Medical Park'ta çocuklarım doğdular. 29 haftalık doğdular. 1 kilo 18 gram, 1 kilo 28 gram, 960 gram doğdular. Üçü. Erken doğum oldu. Bu yüzden bazı şanssızlıklar yaşadık. Ama şu anda hani hepsinin sağlığında hiçbir sıkıntı yok. 6 yaşındalar şu anda. Anaokuluna devam ediyorlar. 34 günlüktü kucağıma aldığımda. Kanguru eğitimi için kucağıma almıştım. Çok heyecanlanmıştım, çok korkmuştum. Onlara zarar vermekten, çok küçük oldukları için onlara zarar verebileceğimi düşünmüştüm. Ama hem benim hem bebeklerimin kalbi o anda çok hızlı atmaya başlamıştı. Hemşirelerimiz de öyle söylemişti. Onlar hatırlamıyor ama ben ikisini eve aldıktan sonra bir tanesi hastanede kalmaya devam etmişti. Onu alıp çıkarken bence birlikte paylaştığımız en özel an o andı. Öyle düşünüyorum ben. Yani zafer kazanmış gibi hissetmiştim kendimizi. Prematüre bebekler çok güçlü bebekler. Hepsinin inanmasını öneririm. Yani yaşayabileceklerine inanmalarını öneririm. Çünkü üstün bir çaba harcıyor doktorlarımız onlara gerekli sağlıklı imkanları verebilmek için. İnanmak ve moral motivasyon çok önemli bu konuda. Ben hastanemize, doktorlarımıza, Medical Park yeni doğan doktorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlara sonsuz sevgi ve saygı duyuyorum. Yaptıkları iş çok zor bir iş ve bize 3 tane bebek, sağlıklı bebek verdiler. O yüzden çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar.
Hediye Asel 425 gram dünyaya geldi. Şu anda 4 kilo 200 gram. Bebeğimi ilk 5 aylıkken dokunmuştum. Ve çok duygusal, hüzünlü, mutlu bir andı o an benim için. Çünkü ben 5-6 ay onu görmemiştim ve ilk doğduğu zaman da görmemiştim. İlk hastanede gördüm onu. Umutlarını kaybetmesinler ve hep umutlu olsunlar. Doktorlarımız çok güzel bakıyor, bebeklerimiz doktorlarımıza emanet.
25 Şubat'ta 720 gram doğdu. 24 hafta 6 günlüktü. Doğduktan bir hafta kadar sonra ancak dokunabildim. Ve çok güzel bir duyguydu. Nadide bir çiçeğe dokunmak gibiydi. Çok sevgilerini çocuklarından esirgememelerini, canları her istediği zaman onlara dokunmalarını, onların her istediği zaman onları kucaklarına almalarını. Sevgi çok önemli çünkü. Bu süreçte en büyük ilaç sevgi. Ben hastanemize çok büyük bir minnet duyuyorum. Çünkü eğer onlar olmasaydı bu süreci hiçbir şekilde başaramayacağımı biliyorum. Ve çok büyük, bütün orada yatan bütün bebeklere, bütün ailelere çok büyük destekleri olduğunu kendim birebir şahit oldum, gördüm. Hiçbir zaman emeklerini asla inkar edemem. Çok teşekkür ediyorum hepsine.
Kızımız prematüre doğdu. 5,5 aylık doğdu ve sadece 700 gram doğdu. 28 santim. Şimdi 4 yaşında ve çok sağlıklı. Bebeğime ilk 5 aylıkkan dokundum. Ve o zaman bana ilk defa onu kucağıma verdiler. Böyle kablolara bağlıydı. Küvez içindeydi. Ve o zaman ilk anne olduğumu hissettim. Tarifi mümkün değil. Prematüre anne babalar bizim halimizi anlayabilir.
Bizim iki mutlu anımız vardı. Bir ilk doğduğunda, bir de 6 ay sonra kucağımıza aldığımızda en mutlu anımızdı herhalde. Biz ilk başta Allah'a güvendik. Sonra da hastane personeline çok güvendik. Ben hep şükrederim, hep dua ederim onlara. Onların sayesinde şu anda biz Selena'yı sevebiliyoruz yani.
Bebeğimiz 28 haftalık, 920 gram doğdu. 58 günlük bir küvez hikayemiz var. Şu anda da 5 yaşına geldi. Çok şükür biz sağlıklıyız. Tüm prematüre ailelerine umut olsun.
58 gün sonra odamızın, yani o hastanedeki odamızda dokundum. Yani müthiş, anlatamam, müthiş bir duyguydu. O zorlu bir süreçten sonra yani anlatamam yani o duyguyu.
Bebeğimin o küçücük bedenine, küçücük ellerine dokunduğum an sanki dünya durmuştu. Hiçbir şey hissedemiyordum. Sadece o vardı benim için. Çok güzeldi. Bebekler için çok iyi bir süreç. Sonuçta Medical Park gibi çok güzel yeni doğan ünitesi olan bir hastanedeler. Bence iyi ki Medical Park ve iyi ki bebeğim orada sağlığına kavuştu. Çok şükür hep birlikteyiz.
Ben şimdi hastane olarak tabii biz biliyorduk hastaneyi ama gittiğimizde oradaki müdahaleleri, ilgiyi gördükten sonra zaten benim güvenim tazelendi, şey oldu.
Güvenim.
Yani hiçbir şekilde hastaneyi ben orada bir umutsuzluğa kapılmadım. O da hastanenin bize yaratmış olduğu ortamdan dolayı şey oldu. Yani iyi ki Medical Park var.
İçine götür bebeği.